Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Talip. Bugün size arkadaşlar Zula'da Türkiye'de bir ilk yapılan favela haritasını oynayacağız ve inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini like atabilirsiniz. Ve arada konuşmayabilirim, onun için de kusura bakmayın. Hop, ilk killimizi headshot olarak aldık.
Tam kafadan.
Şöyle ilerleyelim. Şuradan gideceğim. Ee, bildiğiniz üzere Zula Türkiye ee, Facebook'tan bir, bir nedir bildirim attı, dedi ki e, yeni haritamız Favela, favela haritası olacaktır.
Gladio kazandı.
E, onu söyledi bize. Bize e, hemen çıktığı gibi hemen videomuzu çekmeye karar verdik ve çekiyoruz işte. Şimdi e, bu videonun daha çok gelmesini like atabilirsiniz işte. Böyle saçma sapan konuşuyoruz, yine de kusura bakmayın. İlerleyelim, hop hop. Şop. Bakalım tutacak mı? Tutarsa çok güzel olur. Ama tutma tabii. Oo. Oo, pompalı bak. Şurada pusalım biraz. Siz girin, siz girin. Arkamızdan gelecekler. Şöyle ilerleyelim. Bak arkamızdan geliyorlar. Dikkat edin bak. Ben giriyorum komutanım. Siz korkmayın, ben iler, ileriden girmeyeceğim. Abi Scoot şöyle şayla zoomsuz vurdu bize. O zaman hemen gelelim. Evet arkadaşlar, geri geldik ve oyunumuza devam ediyoruz. Şöyle ilerleyelim. Ya bloklamayın beni ya. Bu sefer alttan mı gidelim? Gidek. Ya alta inmek istiyorum bak. Ee, arkadaşlar Zula V on bir güncellemesi geldi ve biliyorsunuz yeni değişik değişik eşya e, şeyler geldi. Nedir adı? Nedir adı ya? Unuttum bak. Çıkıyorum yukarı. Birini aldık, tamam. Birini daha aldık, çok güzel.
İki kişi.
Şuradan bakayım burada var mı kimse?
Üç kişi.
Oo, ben vurana kadar. Şurada birileri vardı, onu gördüm ben. Şuradan alayım onları. Şöyle. Arkadaşlar ee, videoyu çekmek istedim ve oyuna ilk defa giriyorum yani. Bugün ilk defa giriyorum. Böyle oynayam oynayamıyorum. Alışmamışım tam. Ve haritayı da tam bilmiyorum böyle. Geziniyorum. Ee, ilerleyelim. İlerleyelim ve ilerleyelim. Belki burada da buglar vardır. Şu çatıları falan çıkarız.
Tek başınasın.
Aha ben yeni bir şey. Ben ne yapacağım şimdi? Adam güçlü müler? Bir de ezik ama bakacağız. Bakıyorum yavaş. Kurayım mı? Kurayım mı lan? Kuruyorum. Ya gelirlerse?
Bomba kuruldu.
Şuraya pusalım. Çok güzel bir yer.
Sessiz. Şöyle bakacağım. Geldi biri. Biri geldi. Abi sen ben ben seni nasıl görmedim? Ayıptır sormaz, ben seni nasıl görmedim? Yine noblumuz sabah sabah üstümüze. O zaman hemen gelelim. Evet arkadaşlar, geri geldik ve devam ediyoruz. Nereden gitsem acaba? Acaba nereden gitsem? Aa, Dragon alam geri. Sniper yani. Arkadaşlar gör, görüyorsunuz skin skin yani özelleştirme falan geldi. Ben şunları çıkarttım destelerden. Ee, yavaştan ilerleyelim o zaman, ne diyelim. Şuraya bir bomba salla bakalım tutar mı? Tutmadı. Nereye? Abi kırk yedi can. Abi ya o zaman ne yapacağız? Ve durdurup kaydı durdurup geri geleceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, geri geldik ve gördüğünüz gibi skin olan dragonumuzu göstereceğim size. Görüyorsunuz, çok hoş. Böyle çok güzel bir silah. İlerleyelim. Hep ilerleyeceğiz. Şöyle yavaş. Hop. Of of. Ya noobluğumuz her gün belli ettiriyor kendini. Ne yapacağız? Durduracağız kaydı. Geri geleceğiz. Doğunca geri gelelim. Evet arkadaşlar, geri geldik ve yine Dragon'dan oynayacağız. Ama başka yerlere pusabiliriz. Mesela şuraya pusalım. Ee, arkadaşlar arkadaş sesler için özür dilerim. Şöyle ilerleyeceğiz. Nereye pussam acaba? Bu ne lan? Ben bunu yüz sandım. Araba ve motor. Güzel. Kapıyı aç amca. Kapıyı aç. Çalışmak için geldim. Allah geldi adam. Geldi geldi. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Neden? Şöyle silah alacağım. M P T yetmiş altı. Çok severim bu silahı. Bunların basisine basayım ne yapayım? Aşağıdan gelmiyorlar değil mi? Tamam. Giriyorum. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, aşağıda biri var. Aşağıda biri var. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağım lan? Bak bak bak. Easy. Beyler easy. Neredesin lan? Buraya kaçmış. Şöyle bakalım neredesiniz? Adam burada bak.
Bir kişi kaldı.
Abi.
Ayıp oluyor ama videodayız ya. Yapmayın bana böyle şeyler. Evet arkadaşlar, geri geldik. Size söz veriyorum. Artı bire basınca çok az öleceğim. Çok çok az öleceğim. Böyle altı çok olabilir ama az öleceğimi size söyleyeceğim. Güvenlik kameralarına bakın. Görüyorsunuz. Adamlar hepsi orada bak. Ne yapıyorum ben ya? İlerle ilerle, şuraya bomba salla bakayım. Çekilin be. Adam bak yolladı bombayı, öleceğiz. Hop birini aldım komutanım. İlerle ilerle. Hop aşağı düşecektim be. Hadi ilerlesenize. Oo, M P iki. A W P mi o? Hop geri kaç geri kaç. Buradan gelebilirler bak, buraya dikkat edin.
Bir kişi kaldı.
Nerede o? Söyle bana, ben alacağım. Abi aşağı düşüyoruz ya. A W P'yi özledim ya. O basededir. Eminim ki o basede. Basede basede koşun. Of, A, A, M dört A birine bak. Baba silah. Lazer falan. Abi elindeki Glock artı beş.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Ee, beyler artı beş silahlı yani serimiz gelecektir artı beşler. O zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Paylaşmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum ve hoşça kalın ve bay bay.